Abi o değil bak, terörist değilim, hırsızlık etmemişim, tecavüz suçum yok, uyuşturucu yok, bir tek banka ya.
He?
Kurban olayım sana ya. Babam. Babam kurban olayım. üç yüz bin artı tekneye vereceğim abi.
Alper geçtin mi lan? Geçtin ya. Buradan çıkacaksın abi.
Abi.
Yok, geçiş orada da.
Şurada konuşalım bir abi.
Çıkış orada. Sen nereye?
E ne, ne konuşacağız Orhan?
Abi şurada konuşalım bir baba.
Çıkmayacağız, çıkışa gideceğiz.
Abi. Ya evladım evde kurban olayım etmeyin daha. Abi.
Şimdi
Evladım evde bak. Bu sabah bu gece buraya terk ederim. Abi elimizden
Biz çıkışı mı geçtik?
Çıkışı geçtin abi.
kaçtı
ya
He.
derseniz be abi.
Alper var ya.
Abi kaçtı diyeyim be.
Çıkışı geçtin.
Ben de diyorum ne?
Abi.
Ee kaçtı diyeceğiz?
Abi üç yüz bin bak helali hoş olsun. Vallahi billahi hoş olsun ya.
Yavaş.
Bu kredi kartlarınız var, borçlarınız var. Bütün param o. Tekneyi de veririm.
üç yüz bin lira artı tekne.
Veririm abi, vallahi veririm.
Tekne kaç para?
Evlatlarım için veririm ya.
Tekne kaç para?
Abi dört yüz bin eder. Hemen.
Yani yani rakamı yedi yüze çıkardı.
Abi bak evlatlarım için diyorum.
Ya Orhan, Orhan,
Kurban olayım size ya. Kaçtı deyin. Bak bu gece terk ederim. Parayı hemen hesaba havale yapayım hemen.
Orhan.
Hemen.
O parayı belki biz kazanamayız ama bak ben sana söyleyeyim ama ama o parayla da şeref şeref diye bir şey kalmaz ya, biliyor musun?
Abi bak. Terörist değilim. Bak hırsızlık yapmadım. Bir tek banka, banka sadece banka ayakta kalmak için ya. Abi şöyle biraz konuşalım biraz. Ne olur. Abi gitmeden konuşalım. Kurban olayım.
Yok Orhan.